Ben hala Fenerbahçe'nin şampiyon olabileceğini düşünüyorum. Yani biz Aziz Yıldırım'ı bu kadar kolay harcamamalıydık. Ali Koç gerçekten iyi bir Fenerbahçelidir ama başarısız bir Fenerbahçe başkanıdır. Yani ortada bir kupa varsa Fenerbahçe onun talibi değil sahibidir. Hani herkes Fenerbahçe'ye karşı oynar. Herkes Galatasaray'a karşı oynamaz.
Sen çarşıyı falan ne yaptın ya bu arada?
Ya çarşı bir taraftar grubu yani. Çok da abartmaya gerek yok bence.
Hoş geldiniz. Taraftarın Sesi'nde sizlerle birlikteyiz. Yeni bölümle karşınızdayız. Stüdyomuzda Fenerbahçeli bir konuğumuz var. Fenerbahçe'yi tüm detaylarıyla ele alacağız. Sözü de fazlasıyla kendisine bırakacağız. Sevgili Umut Özbek bizimle birlikte. Umut hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum tekrar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkür ederiz. Bu arada bence sevinmişsinizdir diye düşünüyorum Fenerbahçeli bir taraftarımız geldiği için. Umut, biz son haftalarda Fenerbahçe ile ilgili çok eleştiri alıyoruz. Ama kendimizce aslında doğruyu söylüyoruz, doğruyu yorumluyoruz bence. Tabii ki birçok Fenerbahçe'nin hoşuna gitmiyor. Hoşuna gitmesini de beklemiyoruz zaten. Çünkü onların da son derece tansiyonlarının yüksek olduğu bir süreç. O yüzden sizler de lütfen beğenilerinizle ve yorumlarınızla bizlere eşlik ediniz. Hepsi bizim için çok kıymetli biliyorsunuz. Hepsini de okuyoruz. Gelmişken kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Evet Umut, şöyle başlayalım. Nasıl Fenerbahçeli oldun?
Aslında benim Fenerbahçeli olma adımlarım hayatımın her bölümüyle beraber pekişti. Ben çocukken o zamanlar tabii ki de futbolun hastasıyız. Sokakta futbol oynayarak büyüdüm ben. Ve o zamanların yıldızları belliydi yani. Alex'ti bizim için. Yani ben Alex'i izleyerek büyüdüm. Büyüdükçe takım seçimi konusunda hep doğru seçim yaptığımı anladım ve hani şu anda da Fenerbahçeli olmaktan gurur duyuyorum.
Babadan falan değil yani, aileden değil.
Yok hayır, ben kendim seçtim. Bizim ailede öyle çok futbolla haşır neşir olan insanlar pek yok. Ama ben kendim futbola gerçekten adamış bir hayat gibiyim yani, öyle söyleyeyim. Bir taraftar olarak futbola ne kadar hayat adanırsa o kadar adadım kendimi düşünüyorum.
Tamam, o zaman çok doğru bir konuğumuz var bugün. Evet. Şimdi Fenerbahçe'yi bir genel değerlendir istiyorum öncelikle. Sonra da detaylandıracağız. Sence bu sezon nasıl başladı? Fenerbahçe öndeydi biliyorsun ki ama o süreçte sorduğumuz sorular vardı tabii ki. Hani işte finale oynamak adına sezon sonunda nasıl olur, nasıl biter bu iş adına? Sen bu sezonu genel hatlarıyla nasıl değerlendiriyorsun?
Ya bu sezonu değerlendirmek için gerçekten işin başından başlamak gerekiyor.
Günümüze gelmeden önce.
Bu başkanlık seçiminden hani başlamak gerekiyor. Aziz Yıldırım ve Ali Koç'un yarıştığı başkanlık seçiminde Ali Koç'un kazanması. Ben de o dönem Ali Koç'un Fenerbahçe için daha doğru bir aday olacağını düşünüyordum.
Biz de bu arada hepimiz, bütün basın neredeyse.
Hepimiz yani herkes için çok mantıklı bir tercihti ama burada bir yanlış vardı. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'nin yani bence şu anda onursal başkanı olması gereken bir kişi. Nasıl ki Süleyman Seba Beşiktaş için bir efsane başkandır. Aziz Yıldırım da Fenerbahçe'nin efsane başkanıdır, değeridir. Yani biz Aziz Yıldırım'ı bu kadar kolay harcamamalıydık. Bence en büyük hatayı biz aslında burada yaptık. Şimdi Fenerbahçe geçmişten önceki ya bir kabuk değiştirdi Aziz Yıldırım dönemiyle beraber.
Ve Fenerbahçe'ye bir kimlik oluşturdu. Yani Fenerbahçe'nin kimliği nedir? Fenerbahçe yıldız oyuncuların oynadığı bir kulüptür. Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük spor kulübüdür. Biz bu kimliği Aziz Yıldırım'ın yönetimiyle beraber kazandık. Ve biz Ali Koç'u seçip Aziz Yıldırım'ın da artık bir yönetiminin hükmü kalmadığını ya da bir geçerliliğinin kalmadığı ortadaydı. Ali Koç'u seçtik. Ali Koç da sağ olsun yüzümüzü kara çıkardı. <laughs> Yani bu sezona bence bu perspektiften bakmak daha doğru. Çünkü yani kimse Fenerbahçe taraftarının aklıyla oynamasın. Biz 5 yıldır neyin ne olduğunu da biliyoruz.
Neyin ne peki bu?
Ya bu başarısız
Neyin ne olduğunu biliyoruz dediğinizdeki ne tam olarak ne?
kibir. Kibir. Yani Fenerbahçe kibirli insanların yönettiği bir kurum, sivil toplum kuruluşu oluşum olamaz. Şu anda Fenerbahçe'nin önde gelen iki ismi İsmail Kartal ve Ali Koç. İkisi de bence kibirli hareket ettikleri için biz bu sezon çok iyi bir şekilde gittik ve çok iyi bir şekilde sezonu tamamlayamayacağız.
Bu arada ilk defa bu sezon olmuyor. Yani bir önceki sezon için de aynı şeyi söyleyebiliriz.
Tabii ki de dediğim gibi o seçimle itibaren bir kazanmışlığın, yani Ali Koç'un şu zamana kadar seçim dönemindeki, başkanlık dönemindeki tek zaferi seçim.
Bir tane kupa var galiba. Ziraat Türkiye Kupası.
Yani bence 6 senede çok şey değil.
O zaman şöyle devam edelim. Şimdi takımın performansını değerlendireceğiz tabii ki ama sen hani başkanlardan konuyu açmışken bu arada bence daha onursal başkan olmak için Aziz Yıldırım adına çok erken. Aziz Yıldırım geri bile dönebilir bence. Çünkü benim bu arada beğenirsiniz, beğenmezsiniz, eleştirirsiniz. Biz de zamanında Aziz Başkan'ı çok eleştirdik birçok konuda. Sayın Ali Koç'u da başka bir vizyonla geleceği için, gerginlik azalacağı için aslında çok desteklemiştik o süreçte. Bunu bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum bu arada. Hani mesleğimin dışında da söylüyorum. Ama Aziz Başkan benim gördüğüm en büyük Fenerbahçelilerden biri. Bence Fenerbahçe'nin en büyük problemlerinden biri de muhalefet mekanizması. Yani bir mesela Galatasaray'da öyle değil. Ya Galatasaray'da birdenbire işte bıçaklar çekilebiliyor mesela. Fatih Hoca'nın gidişini hatırlayın. Birdenbire yönetim değişebiliyor mesela işler kötü gittiğinde. Bence Fenerbahçe'de bu eksik gibi duruyor biraz. Nasıl değerlendireceksin bilmiyorum. Bir de yaklaşan başkanlık seçiminde mesela çok az konuşuluyor. Adaylar kim daha tam netleşmedi. Ali Koç girecek mi resmi olarak belli değil. Çok az gün kaldı. Mesela bunlar da bana Fenerbahçe adına tuhaf geliyor. Yani siz taraftar olarak bu süreci nasıl yorumluyorsunuz?
Bence bu aslında bir camia karakteri. Hani ben bunun bir problem olduğunu düşünmüyorum Fenerbahçe adına. Neden? Çünkü biz hep böyleydik. Yani Fenerbahçe varoluşundan itibaren bir sivil toplum kuruluşu. Hani bir bütünleşme amacıyla kurulmuş bir kulüp.
Peki böyle ilerleyebileceğini düşünüyor musun bir şeylerin? Mesela vaatler yok, ne bileyim kıyasıya bir yarış yok, adaylar net değil, bilmiyorum, bana tuhaf geliyor açıkçası.
Olmasına bence şu dönemde gerek yok. Şu andaki gündemimiz hani sezonu bitirmek. Ali Başkan'ın aklında şöyle bir şey olduğuna eminim. Hani Fenerbahçe şampiyon yapıp Ali Koç Başkan Fenerbahçe şampiyon deyip
Tekrar aday olacağını mı düşünüyorsun?
tekrar aday olmayacağını düşünüyorum.
Eğer Fenerbahçe bu sezon şampiyonluğu kaybederse Ali Koç aday olacak. Çünkü onun aklında yaşananları unutturup ya en son hani son dakika golünü kim atarsa aynen öyle.
Her sezonki gibi.
Aynen öyle. Böyle bir düşüncesi olduğunu düşünüyorum.
Yani Sadettin Saran'ı görüyoruz, takip ediyoruz tabii ki. Sadettin Saran'la ilgili ne düşünüyorsun?
Ya bence iyi geliyorlar ya. Yani gerçekten iyi geliyorlar. Yani arka planda çok sessiz bir şekilde. Hani yayın ihalesini almaya çalıştıklarında ben dedim yani keşke Saran Grup alsaydı. Daha kaliteli içerikler çıkartabilecekti.
<laughs> Aklıma şey, özür dilerim.
Estağfurullah.
Ya sevgili Candaş'a konuk oldu Sayın Sadettin Saran. Hepiniz görmüşsünüzdür. <laughs> Orada çok enteresan bir konuşma geçti tabii bu yayın ihalesiyle ilgili. Uğraşıyor gerçekten. Yani hani işte Katar vatandaşlığına müracaat etmiş zaten. Hani orada bir ve pes etmiyor yayın ihalesi konusunda.
Evet.
Sadettin Saran da bence duruş itibariyle iyi bir karakter olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe Başkanlığı adına. Yani adaylardan birini değerlendirdiğimiz zaman.
Sadettin Saran'ın ben Ali Koç'tan çok farklı bir yönetimi olacağını düşünmüyorum vizyon açısından. Yani vizyon açısından dediğim
Peki neden biz anlaşamayız, yoğurt yiyişimiz farklı diyor sence? Öyle de bir açıklaması var Sayın Sadettin Saran'ın. Kendisine de söyledim diyor hatta.
şöyle ki ya ben Sadettin Saran'ın işleri gerçekten ya daha doğrusu ben ikisinin liderlik biçiminin farklı olduğunu düşünüyorum. Sadettin Saran bir ekip lideri ama Ali Koç tek adam gibi düşünüyorum.
İşte o yüzden olmuyor zaten bence.
İşte o yüzden olmuyor. Evet, Ali Koç gerçekten iyi bir Fenerbahçelidir kendi adına ama başarısız bir Fenerbahçe başkanıdır.
Gelelim takıma, gelelim İsmail Hoca'ya, İsmail Kartal'a. Nasıl değerlendiriyorsun? Derbi performansı üzerinden de yorumlayabilirsin.
Ya derbi performansı açıkçası Beşiktaş maçı güncel olarak ben çok büyük bir etken değil yani. Çok verimli bir futbol izlediğimizi düşünmüyorum. Beşiktaş da kazanabilirdi yani. Pozisyonları da vardı. Livakovic kurtardı. Kurtarmasaydı berabere bitiyordu. Hani tabii ki de olmamış senaryolar üzerinden konuşamayız ama
Lig yarışı bitti mi sence? Yani Fenerbahçe'nin hala sence şampiyonluk iddiası devam ediyor mu?
ya bitmedi, bitmedi. Sonuçta ya burada oynanması gereken bir top var. Matematiksel olarak şey yapmadığı sürece ya kimsenin moralini bozmaya gerek yok. Yani Fenerbahçelerde böyle bir, daha doğrusu ben ana akım medya ve sosyal medyada bunu seziyorum. Yani her şey bitti. Tamam, çok düşük bir ihtimal ama ben hala Fenerbahçe'nin şampiyon olabileceğini düşünüyorum. Problem değil yani biz takıldıysak Galatasaray'a takılır.
Vallahi ben derbide de şampiyon olmak isteyen bir Fenerbahçe görmedim ya. Beşiktaş çıktığı en kötü derbilerden biri olabilir Beşiktaş'ın. Şeyi anladın mı? Dzeko'nun kulübede olmasını, Batshuayi'nin oynamasını, İsmail Hoca'nın çıkardığım 11 ile ilgili ya da oynatıp oynatmadığım futbolcularla ilgili bir açıklama yapmayacağım demesini. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz taraftar gözüyle?
Açıkçası Sivasspor maçında Dzeko'nun çıkmasından sonra hani ortadaki bir gerginlik olduğu çok açıktı yani. Herhangi bir kişi de ekran başında izleyen
Yani özel ihtiyaçları için içeriye girdi, sonra çıktı dediler Dzeko için ama...
yani bir problem olabilir yani olmuştur.
Fenerbahçe taraftarına ben hep şunu söylüyorum yayınlarımda. Diyorum ki bakın diyorum bana kızıyorsunuz evet ama siz de biliyorsunuz ki doğru söylüyoruz gibi.
Ya biz bu sezon şanslıydık. Yani biz bu sezon buraya kadar gelmemiz bir şans.
Bu sezon bu kadarı bile mi olmazdı sana göre?
Olmayabilirdi.
Nerede kopardı kayış?
En basitinden Mario Branco Fenerbahçe'de olmasaydı biz bu sezonu böyle yaşayamazdık. Yani bu sezonki başarının etkeni Mario Branco'dur. Hani İsmail Kartal değildir, Ali Koç değildir, Dzeko değildir, Tadiç değildir. Yani bu sezonu Fenerbahçe'yi başarılı yapan tek etken Mario Branco. Fenerbahçe çok iyi giderken 17. haftaydı. Mario Branco'nun İsmail Kartal'ın yetersizliği üzerine Ali Koç'a verdiği bir rapor medyada. Ve hani o zamanlar puan rekoru kırmış bir teknik direktörü yetersiz diye rapor sundu. Bu zamana kadar dinleyip o adamı niye o an dinlemediniz? İsmail Kartal çok iyi bir ikinci adam. Çok iyi bir ikinci adam. Ersun Yanal'ın yardımcısıydı yanlış hatırlamıyorsam. O zaman çok iyi bir ikinci adamdı. Joachim Löw'ü getirip yardımcısı olarak İsmail Kartal'ı getirtecektiniz. Yani İsmail Kartal Batshuayi'yi ikna etti diye, hani yedek olmakla ikna etti diye bir işte haber dolaştı. Abi Fenerbahçe teknik direktörü ikna etmez. Yap der, onun ekibi ikna eder. Yani İsmail Kartal gerçekten çok iyi bir görev adamı. Ama karar verme anında yetersiz. Ve biz yanlış bir liderin, saha içi liderin hani yanlış kararları yüzünden bu haldeyiz.
Ama bütün kararları İsmail Hoca almıyor. Mesela Süper Kupa maçına çıkmamak İsmail Hoca'nın kararı mıydı? Ben orada birçok futbolcunun çok demoralize olduğunu düşünüyorum.
Etken vardır.
Yani futbolcuların Süper Kupa maçına çıkmak istediğini düşünüyorum. Hatta birçok Fenerbahçe taraftarının da evet, ya oynansın, mücadele edelim şeklinde düşündüğünü düşünüyorum. Bilmiyorum sen ne düşündün ama
Bence çıkılması gerekiyordu. Çıkılmalıydı da. Yani ortada bir kupa varsa Fenerbahçe onun talibi değil sahibidir. Biz bunu hep var olduğumuzdan beridir söylüyoruz yani.
Artık çok öyle durmuyor ama.
Ya bu son yıllarda değişti ya. Yani son yıllarda değişmesinin sebebi gerçekten dediğim gibi kibir. Kibirli yöneticilerle biz bir yere gidemeyiz.
Peki şu an kulübe girsen, sana bir yetki verilse nereden başlarsın? Ya da kalan 4 maç adına neyi kurtarırsın? Neyi çözersin şu anda? Sence aciliyet nedir?
Ya çok basit bir şekilde takım kimyasını bir sarsmak gerekiyor bence. Yani takım kimyasını sarsmaktan kastım, içeride problem var belli. Yani problem varsa birinin kadro dışı bırakın yani. Yani gündemi değiştirin.
İçeride nasıl bir problem olduğunu düşünüyorsun?
Ya ben Dzeko veteran bir oyuncu, Tadic veteran bir oyuncu ve İsmail Kartal çok çalışkan bir insan ama hani kalite konusunda eksiklikleri olduğunu düşünüyorum.
Yani yıldızları mı yönetemiyor diyorsun?
Kesinlikle. Yani şimdi Dzeko'nun çalıştığı hocalarla, Tadic'in çalıştığı hocalarla İsmail Kartal'ın seviyesinin aynı olmadığı çok aşikar. Ve bence taktik ve teknik konuda çatışıyorlar.
Bu noktada Okan Buruk sence neyi doğru yapıyor?
Ya Okan Buruk bence planlamasını çok güzel yaptı. 2 yıldır hani eksiklerini kapatarak ilerliyor. Ya Fenerbahçe gerçekten bu sezon çok başarılı. Ama Okan Buruk geçmişten gelen hazinesini, ya geçen yıl cebine koyduğu bir kemik kadro var. Onun ekmeğini yiyor. Onun sadece üzerine duran top silahlarını, işte oyunundaki teknik geliştirmeleri ve oyuncu eklemeleriyle beraber daha da iyi bir takım oluşturmaya çalışıyor. Fenerbahçe sıfırdan başlayıp hani bizim bir iskeletimiz yoktu yani sezon başında. Yani baktığınız zaman şu andaki 11 saydığımızda Livakovic yeni, Osayi eski, Becao Djiku yeni, Ferdi eski, İsmail eski sayılır. Geçen sezon parladı o da. Fred yeni, Szymański yeni, İrfan Can eski, Tadic yeni, Dzeko yeni. Yani takımın bütün ağabeyleri yeni.
Peki Fenerbahçe niye yakalayamıyor bu kadro sürekliliğini sence? Çok iyi transferler yapıyor çünkü her sezon Fenerbahçe. Biz bile takip etmekte zorlanıyoruz yani.
Ya Fenerbahçe niye yakalamıyor? Ya biz hep bir tercihte yanlış yapıyoruz. Bizim genelde ya bizim kurduğumuz kadroların hepsi mükemmel olmak zorunda. Yani bizim bir tane şeyi, detayı atlayıp bıraktığımız zaman başarı gelmez. Çünkü yani Fenerbahçe Galatasaray gibi bir kulüp değil. Galatasaray oynar. Galatasaray Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biridir. Ama Fenerbahçe, hani herkes Fenerbahçe'ye karşı oynar. Herkes Galatasaray'a karşı oynamaz.
Bence Fenerbahçe'ye en çok da bu psikoloji zarar veriyor zaten.
Ya ben bu konuda size katılmıyorum.
Yani ben bunu Tersin Pistir'de de söyledim. İşte Ali Koç kendi dünyasında herkes bana karşı. İsmail Hoca kendi dünyasında işte herkes benim için kötü teknik direktör diyor. İşte Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe taraftarı işte herkes bize karşı falan. Ya bu herkes bize karşı psikolojisi özel hayatlarımızda da çok doğru psikoloji değildir yani. Hani bir topluluk adına da çok doğru psikoloji olması mümkün değil. Yani burada sanki her şey sizin için dizayn ediliyormuş gibi, sürekli bir dış mihrak varmış gibi. Ya diyelim ki var. Ya bu varsa da bu kadar yıldır ona göre savaşman lazım o zaman.
Yani Fenerbahçe bu ülkenin en büyük sivil toplum kuruluşlarından biridir ve bence en fenomen topluluğudur yani. Şimdi basketbolda bakın, fenomen yani en meşhur, en fazla.
Fenomen derken? Sen çarşıyı falan ne yaptın ya bu arada? Fenomen falan derken.
Ya çarşı <laughs>
Hani topluluk adına konuştuğumuzda. <laughs> Ne yaptın yani? Beşiktaş'taki çarşı kültürünü falan ne yaptın? Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu arada çok hayranım. Şu yarattığınız dünyaya çok hayranım ya. Gerçekten ya. Her Fenerbahçeli dostumda da var bu psikoloji bu arada. Kendinizi ona şey yapmışsınız ya. Bu arada takdir ediyorum bunu gerçekten. Benim de var Fenerbahçeli dostlarım. Ben sadece işin işte biraz önce söylediğim tarafında. Hani sürekli kendine bir şey yapılıyor gibi hissedersen çünkü zaten sakin kalamazsın. İşte sakin kalamıyor Fenerbahçe. Ama diğer türlü kol kırılsa da bizimdir. Hata da yapsak bizimdir. Biz kendimizi gerekirse eleştiririz, siz bizi eleştiremezsiniz. Bu kurduğunuz dünyayı ben seviyorum da aslında bir taraftan. Ama dediğim gibi işte aslında bir taraftan da zarar veriyor yani. Ya en dediğinde bir tek ben değil, başka biri daha sana karşına geçip sorar yani. Ya ne yaptın çarşıyı marşıyı Beşiktaş'ı derler yani sana.
Ya çarşı bir taraftar grubu yani. Çok da abartmaya gerek yok bence.
Güzel. Konferans ligini nasıl değerlendiriyorsun bu arada Olympiakos maçını?
Ya Konferans Ligi Fenerbahçe'ye yakışmayan bir maçtı bence. Ya bizim o maçı,
Hangisi? İlk maç mı, ikinci maç mı?
ya ilk maç yakışmayan bir maçtı, ikinci maç rezaletti bence. Çünkü ya Fenerbahçe Avrupa'da var olduğu sezonların hepsinde ya böyle çok kötü oynadığı bir şeyle oyunla hiçbir zaman elenmedi ya da mağlup olmadı. Yani en azından kendinden büyük kulüplere Fenerbahçe'nin adını leke etmeyecek bir şekilde mücadele edip
Yani ilk maçın ikinci yarısı ve ikinci maç o kadar da yani rezalet kelimesini hak edecek kadar da değildi bence ya.
ya Fenerbahçe o maçı 2-0 bitirmeliydi.
Sadece ben İsmail Hoca'nın hamleleri cesur değildi diye düşünüyorum ikinci maç adına. Yani fişi çekebilirdi gibi geliyor bana ikinci maçta.
İsmail Kartal cesur davranamadı. İşte Dzeko sorumluluğu almadı. Tadic kaleye vurmadı. Dzeko'ya pas verdi. Hayır abi, siz Fenerbahçe'desiniz. Siz o maçı kazanacaksınız.
Bu sezonda Fenerbahçe şampiyon olamazsa sence fatura kime kesilir?
Ali Koç. Ali Koç. Yani kesilmesi gereken
Peki Ali Koç faturayı kime keser?
Ali Koç'un artık kesecek <laughs> faturası yok bence.
Yani İsmail Hoca'ya gitmez mi iş?
Kimseye gidemez.
Peki şunu da soralım hemen. Kim başkan olsun?
Ben Saran grubu güçlü geliyor diye düşünüyorum. Gerçekten Saran grubun bir hani Ali Koç'un nezdinde iki iş adamını karşılaştırmak gibi bir şey değil ama Saran grup gerçekten iyi geliyor.
Teşekkür ediyoruz güzel sohbetin için.
Rica ederim.
Umuyorum ki senin dilediğin, düşündüğün gibi olur. Sizlere de teşekkür ediyoruz bize eşlik ettiğiniz için. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenilerinizi, yorumlarınızı da gönderiniz. Sezon sonu belki tekrar ağırlarız seni. Bakalım ne olacak, ne bitecek lig yarışında. Biz de takipteyiz.
İnşallah.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.